Kaan kalemi geçsin. Uyuyakalmış. Kalemi masaya bırakıyorum.
Ne yapıyorsun burada?
Abi nereye gidiyorsun? Korktum. Kaleme bıraktım.
Tamam.
Ercan abi nerede?
Yan odada. Götüreyim seni.
Olur. Ne yapıyor?
Kaan'ın fotoğrafına bakıyorum.
Niye?
Kaan bir haftadır kayıp.
Kaan bir haftadır kayıp mı?
Evet. Haberin yok mu?
Beni buraya Kaan getirdi.
Ne zaman? Ne zaman getirdi?
Az önce. Az önce getirdi.
Nasıl az önce? Hayal mi görüyorsun sen? Hayal mi görüyorsun?
Az önce getirdi abi, ne hayali?
Olamaz. Ben onu daha derine görmedim. Nasıl olur bu? Nasıl?
Biliyordum katil olduğunu.
Ne oluyor? Sen kimsin? Sen kimsin?
Yürü. Polis.
Ne yaptım ben? Suçum ne benim? Ne yapıyorsun?
Suçunu sen daha iyi biliyorsun bence.
Ne yapıyorsun? Ben bir şey yapmadım.
Gömdüğünü duydum.
Ne zaman?
Az önce.
Sıra sende, seni de gömeceğim.